Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bizleri kederden, hüzünden, acizlikten, tembellikten, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden korusun ve muhafaza eylesin. Estağfirullah. Hasbiyallah, la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumiitu ve huve alâ kulli şeyin kadir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve salaten tunzina biha min cemi seyyat ve termen derecat min cemil hayrat ve leyat ve ba'del memat. Hasbunallah ve ni'mel vekil, hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir, gufranike Rabbina ve likel masir. Rahmetike ya erhamer rahimin. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehül mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehül mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehül mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumitu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem tücina biha min cemi seyyid ve termin derecet min cemil hayrati ve leyati ve ba'de. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel ve ni'mel gufran. Hoş geldiniz arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. <clears throat> Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala cemil enbiya vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme inna nes'ülüke tamamen ni'mete ve nafiye ve husnul hatime. Bi hurmetin habibike ya ekremel ekremin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve seyyidina ve Mevlana Muhammed. Rabbena tekabbel minna inneke entet tevvabur rahim. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena ve'fu anna ve gfir lena ente mevlana ve'fu anna ve gfir lena ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselam. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena tekabbel minna inneke entet tevvabur rahim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. Amentü billahi, Allah'ın varlığına ve birliğine iman ederiz. Ve melaiketihi, meleklerine iman ederiz. Ve kütübihi, kitaplarına iman ederiz. Ve resulihi, Allah'ın gönderdiği tüm resullere iman ederiz. <clears throat> Hayrihi ve şerri minallahu teala vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şahitlik ederim ki Allah birdir, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Mustafa Allah'ın hem kulu ve hem Resulüdür. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri nefesâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. <coughs> Sadakallahu azim. Ehli sünnet itikadın nazım üzere ey civan, aşağıda eğlenir, aşık dil ile beyan. Ehli sünnet itikadın ister iseniz, Hazreti Ebu Bekir seveceksiniz. Ehli sünnet itikadını isterseniz, Hazreti Ömer'i seveceksiniz. Hazreti Ömer'i seveceksiniz. Ehli sünnet itikadını isterseniz Hazreti Osman'ı seveceksiniz. Ehli sünnet itikadını isterseniz Hazreti Ali'yi seveceksiniz. Ehli sünnet itikadını isterseniz Ayşe anamızı seveceksiniz. Ayşe radıyallahu anh anamızı seveceksiniz. Burada çıkmış bazıları diyor ki ibadetin ses sözü efaldır. Burada o kadar gerizekalılar var ki konuşmayı bilmiyor, kelime-i şehadet getirmeyi bilmiyor. Onlara tebliğ yapmak lazımken burada gerizekalılar da böyle konuşuyor. Tebliğ yapmak lazım. Sosyal medya kilitlenmiş durumda. Bunları anlatmamız lazım. İslam'ın şartını, imanın şartını öğretmek lazım. Teyemmümü, guslun farzını, guslun nasıl yapılacağını öğretmek lazım. Cünüp cünüp, çakıldaklı çakıldaklı dolaşıyorlar. Allah hakkımızı hayırlısın biz.
Önce kelime-i şehadet getirirken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah dedim mi? Tir titremeniz lazım. Ne diyorsunuz burada? Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa Allah'ın hem kulu hem Resulüdür. Bunu söyleyin, Allah yolunuzdaki engelleri kaldırsın. Dua edin, dua edin. Ellerinizi havaya kaldırın. İman getirin. Allah'a iman edin. İmansız gideceksiniz. Gusül abdesti almayı bile bilmiyorlar. Burada geri zekalılar konuşuyor. Torbayı boynuna takmışlar zaten. Torbayı indir boynundan. Eyvallah kardeşim. Bilenlere sözüm yok. Ama burada bilmeyenler çıkıyor. Konuşmasını bilmiyor. İnsanlığı bilmiyor. İnsanlıktan çıkmış. Hayvandan daha beter olmuş. Estağfurullah çekelim arkadaşlar. Estağfurullah çekelim ki kalbimiz serinlesin, öfkemiz insin, sinirlerimiz sakinleşsin. Estağfurullahil azim, el kerim, ellezî la ilahe illahu, el hayyul kayyum la etûbü. Allah'ım bizlere, kalbimize huzur ihsan eyle. Bizlere sabır ihsan eyle. Evlatlarımızı İslam dini üzerinde yetişmelerini nasip eyle. Evlatlarımızı İslam'ı tanımalarını nasip eyle. Evlatlarımızı Kur'an-ı Kerim Azimuşşan'ı okuyup anlamalarını nasip eyle ya Rabbi.
Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bizleri her türlü kederden, hüzünden, azizlikten, kötülüğe düşmekten, düşürülmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden, yaptığımız ve yapacağımız işlerin şerrinden, nefsimizin şerrinden, insan gibi görünen şeytanların şerrinden, insan gibi görünen hayvanların şerrinden, insan gibi görünen sahtekarların, üçkağıtçıların, ne olduğu belli olmayanların şerrinden sen bizleri koru ve muhafaza eyle. Biz aziz, zelil insanlarız. Sen bizi korumasan, sen bize yardım etmesen, sen bizi nefsimize sahip çıkmayı sağlamasan biz ne nefsimize sahip çıkabiliriz, ne kendimize sahip çıkabiliriz, ne sabredebiliriz. Ancak senin sayende sabredebiliriz. Ancak senin sayende İslamiyet'e hizmet edebiliriz. Bunlar babasının menüsünden düşmüş, dünyaya öyle gelmiş. İnsanlıktan çıkmış. Yazdıkları şeye bak. Şuna bak ya. Bak, sonra engelleyeceğim. Görkem misin, nesin? Engelleyeceğim bak. Düzgün yaz. İnsanlıktan çıkma. Biz burada sizlerin ıslah olması için İslamiyet'i anlatabildiğimiz kadar anlatmaya çalışıyoruz. Sen nesin yavrucuğum? Neye hizmet ediyorsun?
Arkadaşlarım, kardeşlerim, burada küfürlü konuşmayalım. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar, anladınız mı? Gusül abdestini almasını bilmiyorsunuz. Şakıldaklı şakıldaklı konu geliyorsunuz. İlosum ne? MPA, bu bak sizi de engelleyeceğim. Yazdıklarınızı düzeltin. Onun için bak, kimseyi engellemek istemiyorum. Anlattığımız şeyleri anlamanızı istiyorum. İslam'ın şartı 5'tir kardeşim. 1. Namaz kılacaksın. 2. Oruç tutacaksın. 3. Gücün yetiyorsa hacca gideceksin. 4. Zekat vereceksin. 5. Kelime-i şehadet getireceksin. Zekatı da gücün yetiyorsa vereceksin. İmanın şartı 6'dır. İmanın şartı 6'dır. Amentü'yü okuyun ve imanın şartını anlayın. Estağfurullahil azim el kerim ellezî la ilahe illâ huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Sosyal medyanın başına geçmiş arkadaşların kimisi insanlıktan çıkmış. Allah'ım ilk peygamberimiz Hazreti Adem Safiyullah, son peygamberimiz Hazreti Adem, ilk peygamberimiz Hazreti Adem Safiyullah, son peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa ve her ikisi arasından gelip geçen tüm peygamberlerin yüzü suyu hürmetine burada yanlış yazan kardeşlerimizi İslamiyet'e yönelmesini nasip eyle ya Rabbi. Onları İslam dinine hizmet eden birer kardeşimiz olarak çıkmalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, onlardan hasıl olan ecr sevabı, Eshab-ı kiramın, enbiyaların, evliyaların da ruhlarını hediye eyledik. Ya Rabbi, onların yüzü suyu hürmetine de bu yanlış yazan kardeşlerimizi İslam'a hizmet eden ümmet-i Muhammed'in olmalarını nasip eyle. Doğru insan olmalarını nasip eyle. Sen bizleri yoktan var ettin, vardan da yok edeceksin ve sana döneceğiz.
Yine sana döneceğiz. Bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşürülmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden, yaptığımız ve yapacağımız işlerin şerrinden, nefsimizin şerrinden, senin yüce kudretin ve merhametine sığınırız Allah. Yüce kudretin ve merhametinle bizleri ve ümmet Muhammed'i koru ve muhafaza eyle. Filistin'deki barışın İslam alemine hayırlara vesile olmasını nasip eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, ondan hasıl olan ezim müvessil sevabı <clears throat> şehitlerin, şıkların, yedilerin, kırklarında ruhlarına hediye eyledik ya Rab, kabul eyle. Onların yüzü suyu hürmetine de bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşürülmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden, nefsimizin şerrinden koru ve muhafaza eyle. Amin diyen, buradaki amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Geleceklerini hayırlara vesile eyle. Geleceklerini Kur'an üzerine yetişmelerini nasip eyle. Kur'an'a hizmet eden ümmet-i Muhammed'den olmalarını nasip eyle. Filistin'deki barışın hayırlara vesile olmasını ve ümmet-i Muhammed'e hayırlara vesile olmasını nasip eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, evlatlarımızı İslam dinine yetiştirebilmemizi, evlatlarımızı İslam dini üzerine hizmet edebilmelerini, evlatlarımızı Kur'an'a, Azimüşşan'ı anlayıp anlatabilmelerini nasip eyle. Bizleri de kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşürmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetler şerrinden, nefsimizin şerrinden koru ve muhafaza eyle. Altımızdan, üstümüzden, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan gelecek her türlü bela ve musibetlerin şerrinden senin yüce kudreti ve merhametine sığınıyoruz Allah. Yüce kudreti ve merhametinde bizleri ve ümmet Muhammed'i, burada amin diyen kardeşlerimizi koru ve muhafaza eyle. Kazancımızı bol ve bereketli eyle. Rızkımızı bol ve bereketli eyle. Kazancımızı helalından kazanan ümmet Muhammed'den olmayı nasip eyle. Kazancımızı Helalından kazanarak ailemize sunmamızı nasip ve müyesser eyle. Rızkı veren de sensin, rızkı alan da sensin, hayırları veren de sensin, belaları veren de sensin. Bizleri belalardan koru ve muhafaza eyle. Önümüzdeki engellerin kalkmasını, önümüzdeki engellerin kalkmasını, bizlere yolların açılmasını, İslam'a hizmet edebilmek için bizlerin önündeki engellerin kalkmasını nasip ve müyesser eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bu gecenin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle. İlk Peygamberimiz Hazreti Adem Safiyullah, son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa ve her ikisi arasında gelip geçen tüm peygamberlerin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyle. Dualarımızın kabulü için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Günahlarımızın affı için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Geleceğimizin hayırlara vesile olması için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Geçmişlerimize rahmet için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Rızkımızı helalından kazanabilmek için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Son nefesimizi verirken, gözlerimizi yumarken iman ile gidebilmek için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allah sizlerden razı olsun. Kanalımızı geldiniz, kanalımızı izlediniz. İnşallah yanlış yazan kardeşlerimiz de yanlışlarından dönerler. Allah'a ibadet ederler. Biz bu dünyaya imtihan için geldik kardeşim. İmtihan için geldik. Dünyanın her şeyi yalan. Git biraz da sen oyalan. Mal da yalan, mülk de yalan. Git biraz da sen oyalan. Benim öyle mallarım vardı ki hepsi yalan oldu. Ben şimdi neredeyim? Kiradayım. Anladınız mı? Ben şu anda kiradayım.
Onun için mala güvenerek bir yere gitmeyeceksin. Benim şu kadar malım var, bana bir şey olmaz demeyeceksin. İnsan burnunu yere yere sürtüyor. Allah insanın burnunu yere yere sürtüyor. Bunu unutmayın. Dünya malı dünyada kalır. Dünyadan giderken ne ben bunu götürebilirim ahirete, ne bunu götürebilirim. Sadece bu gider benimle. Bu da gitmez bu. Bu da gitmez. Bu gider sadece. Onun için mal da yalan, mülk de yalan. Git biraz da sen oyalan. Beş vakit namazı kıldık diye, orucu tuttuk diye Allah'a ibadetimizi tamamladık zannetmeyin. Biz bu sosyal medyada yanlış yazanları düzeltmemiz lazım. Onları doğruyu bulmaları için elimizden geleni yapmak lazım. İnşallah bunlar da olur, bunlar da düzelir. Her yazana sinirlenmemek lazım. Uyarmak lazım. Doğruyu bulması için elimizden geleni yapmak lazım. Ama ne yapıyoruz? Yanlış yazana bir de biz vuruyoruz. Uyarmak lazım her şeyden önce. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.